Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Yeni bir adab-ı muaşeret, görgü kuralları sohbetinde beraberiz inşallah. Bugün ev, iş yeri, mesken temizliğine dair inşallah bazı hususları konuşacağız. Değerli kardeşlerim, biz yatılı mektepte okurken nöbetçi öğretmenlerimiz yataklarımızı güzelce her gün düzlememizi, yattığımız yeri temiz tutmamamızı tembihlerken şu sözü kullanırlardı. Aslan yatağından belli olur. <laughs> Aslan yatağından belli olur. Tabii. Dinimiz de temizlik dinidir, tertip dinidir, düzen dinidir. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, barınağımız, sığınağımız, meskenimiz, evimizi ve çalıştığımız iş yerimizi temiz tutmalıyız. Tertipli ve düzenli tutmalıyız. Orada böyle bir anarşi ve kaos ortamından kurtulmamız lazım. Bu bizim çalışmamızın daha bereketli, aklımızın ve kalbimizin daha yatkın, işlerimizin daha bereketli olmasına vesile olur elhamdülillah. Değerli kardeşlerim, her şeyden evvel evin iç ve dış temizliğine itina göstermemiz lazım. Yani temizliğin önemine dair daha önce konuştuğumuz için bunu tekrar gündeme getirmiyorum. Temizlik bir Müslümanın en önemli özelliğidir. Dinin yarısıdır. Allah temiz insanları sever. Dinimiz de zaten temizlik dinidir yani. Bir yandan ruhi, kalbi, akli, bir yandan da maddi temizlik. Dolayısıyla bir evin içerisinde değerli kardeşlerim kaldığımız yerler olur. İşte genellikle salonlar olur, mutfak olur, oturma odaları olur, yatak odaları olur, banyo, tuvalet olur. Bunların balkonlarımız olur. Hepsinin kendine mahsus bir temizliği vardır, bir tertibi vardır, bir düzeni vardır. Bunları haftanın belirli günlerinde, belirli saatlerinde yapmamız gerekir. Yapmamız gerekenleri ihmal eder de ertelersek ortaya bir kısım hem çirkin manzaralar, hem bir kaos karmaşa, hem de sağlığımızı tehlikeye atacak zararlı şeyler oluşabilir. O yüzden bunlara dikkat etmekliğimiz lazım gelir. Yemek ve su kaplarının üzerine açık bırakmamalıyız değerli kardeşlerim. Çöpleri de uzun müddet bekletmemeli ve dökmeliyiz. Oturduğumuz evin sakinleri olarak hepimiz, anneler, babalar, çocuklar, varsa nineler, dedeler veya bir yatılı okul gibi veya bir pansiyon gibi belli yerlerde, yurt gibi yerlerde kalıyorsak hep beraber bu meskenin, bu oturduğumuz yerin temizliğine dikkat etmemiz lazım gelir. Yani öyle güzel davranmalı ki dışarıdan bir misafir geldiği zaman bu ev ne güzel ev demeli bize. Değerli kardeşlerim, dairenin girişinden başlayarak bütün bir ev, kullandığımız her yerler, ambarların dahi temiz ve tertipli, düzenli olmasına dikkat etmemiz gerekir. Odalar tabi kullanma amacımıza göre bir evde bize yetecek kadar ve sağlam ve temiz ve havadar olması lazım. Bunları sık sık havalandırmamız lazım. Değerli kardeşlerim, biz genellikle kitaplarımızı misafir odamızda tutuyoruz. Çünkü misafir odası aynı zamanda sessiz, sakin bir yerdir. Misafir olmadığı zaman orada kitap okuyanlar otururlar. Diğer salonlarda, oturma odalarındaki çocukların oynaması, insanların birbirleriyle sohbet etmesi misafir odasında genellikle olmaz. Dolayısıyla kitaplarımızı misafir odasımıza koyarız. Ama okurken görüyoruz ki bu kitaplar darmadağınık oluyor. Yani bazı kardeşlerimiz var, bir kitaplık yaptırmıyorlar. Kitapları üst üste koyuyorlar. Hoş bir şey değil. Hatta kitabı okumasını da çok seven bir abimiz vardı. Biz onu ziyarete gittiğimizde bize çay ikram ederken hemen misafir odasına geçerdik ve orada bir sandık vardı. Sandığı açardı, çeyiz sandığı gibi. <laughs> İçerisinden kitapları seçerdi. Hangi kitabı aradığını bazen sandığın dibinde, öteki kitapların altında bulmakta zorluk çekerdi ve ben ona gülerdim. Yani tavsiyemi de hiçbir zaman dinlemezdi. Ya şuraya yani güzel bir ya kitaplık yaptır veya işte böyle hazır raflar satılıyor, hazır kitaplıklar satılıyor. Ne olacak? Bir tertipli bir düzen olur. Şahsen ben kitaplarıma şöyle bir baktığım zaman hepsinin sırtını görmeliyim. Bu kitapların arkasında konuları belli. İşte burası tefsir bölümü, burası hadis bölümü, burası fıkıh bölümü. Kitap yetmediği için bazen arka tarafına ikinci sıraya da kitap koyuyoruz. Ben onları gözümle görmezsem rahatsız oluyorum. Yani kitaplarımı şöyle görmem lazım. Kitaplar sevgililer gibidir yani. Baktıkça insan onlardan zevk alır. Sevgililer gibidir deyince bazılarından kitap isterlermiş. Kitap sevgilimdir, nasıl verebilirim dermiş. <laughs> Biz bunların hepsini kitap sevgisi, yazma aşkı kitabımızda bir araya getirdik, derledik. Güzel bir telif olmuştu. Tavsiye ederim.
Kitap sevgisi. Başka bir arkadaşı var onun. O da benzeri böyle hatıralarla süslenmiş okuma aşkı kitaplarımız. Kitaplarımızı böyle okurken derli toplu tutmalı, yıpratmadan okumalı ve işi bitince de böyle bir kenara atmamalı, ilgili rafına koymalıyız. Çok sık kullandığımız kitapları çalışma masamızın kenarına koyabiliriz. Bunda bir mahsur yok ama onu dahi tertipli ve düzenli koymak lazım. Ev eşyaları da öyle. Yatak odasında pijamalar burada, havlular orada, efendim çarşaflar bir tarafta. Böyle dağınıklık hoş olmaz. Aslan yatağından belli olur diyelim mi biz de? Ve bu işi değerli kardeşlerim ev içerisinde ortaklaşa yapmak lazım. Mesela ev içerisinde bu işlerle uğraşanlar genellikle anneler ve bacılardır. Ama kendi yatağımızı düzelterek bunlara yardımcı olabiliriz. Veya böyle bir yurtta, pansiyonda kalıyorsak her bir öğrenci kendi yatağını güzelce düzenler, eşyalarını belli bir tertibe koyar, kullandığı dolabını güzelce tertipli, düzenli bir hale getirirse binaya girdiğiniz zaman bir ferahlık, böyle bir güzellik hasıl olur. Bunlara dikkat etmekliğimiz lazım gelir. Balkonlar genellikle kullanılan bir mevsim olur. Yaz ayları daha çok kullanırız. Onun ötesinde balkonlar böyle bir depo gibi, bir ardiye gibi. Ama bu evin güzelliğini mahvediyor. Değerli kardeşlerim, oturduğumuz zaman ne zaman nasılsa oturmadığımız zamanlarda aynı şekilde balkonlarımız tertipli, düzenli, her zaman oturabilir bir halde olması lazım. Yani dış mekanın düzenliliği insanın içinin, ruhunun da düzenli oluşunun bir göstergesidir, alametidir. Hatta bazı büyükler elbisenin tek renk ya da sade bir renk olması o insanın ruhunun sade olması, elbisesinin karmakarışık şekillerle olması ruhunun da bir nevi karmakarışık şekillerle olmasının alametidir derler. Hakikaten önemli. Balkon kirli bırakılmaz. Çamaşırlar düzensiz bir şekilde serilmez. Eğer balkona çamaşır sermişsek işte kurumuşsa da kaldırmamız lazım. Özellikle iç çamaşırları başkalarının göreceği bir şekilde ulu orta kuruması için terk etmek de hoş değildir. Ve bu arada Evimizde haşerelerin, zararlı bir kısım böceklerin varsa tedbirini de almamız lazım. Küllü muzırrın yuktel diye bir kaide var. Her zararlı öldürülür. Bazen bütün bir binayı hamam böceklerinden filan temizliyorlar. İçimiz parçalanıyor ama değerli kardeşlerim, bu böceklerin de işte yemeklerin üstünde, kapkacağın üstünde, sağda solda dolaşmaları da hoş bir görüntü de değil, sağlığa da zararlıdır. Haşere ve mutfak deyince özellikle değerli kardeşlerim ev içerisinde mutfak temizliği önemlidir. Çünkü mutfak yiyeceklerle, içecekler, bulaşıklarla alakalı olduğu için kirlenmesi ve kokması en fazla olacak olan yerlerdir ev içerisinde. Dolayısıyla haftada bir zemin temizliği, dolapların temizliği, buzdolabı, pencereler temiz bir bezle silinir. Evin camlarının temiz olması hoş bir şeydir. Herkes vazifesini aksatmadan titizlikle yaparsa inşallah bulunduğu yeri temizleme hususunda yardımcı olursa beraber kaldıklarına, bu da hoş bir şeydir. Değerli kardeşlerim, iyi niyetle kendimize veya başkalarına yaptığımız her türlü hizmet sevaptır. Cenab-ı Allah bunu ödüllendirir, mükafatını bol bol verir. Dolayısıyla bulunduğumuz gerek evimizde gerek iş yerimizde veya kırda geziye gittik. Görünen bir hizmet var ortada. Bu bana düşmez dememeli, onu biz yapmalıyız. Yani ortaklaşa çalışırken bir tanesi yan gelip yatar, bir tanesi çalışır. Bu hoş bir şey değildir. Yani evet, bazı hocalarımız olur, yaşlılarımız olur, büyüklerimiz olur, hastalarımız olur. Biz bunlara ikram ederiz, siz şöyle oturun deriz. Ama bunu da istismar etmemeliler. Sevgili Peygamberimiz yorgun argın bir yerde mola verdiler. Bir kısım insanlar dinlenirken özellikle oruçlular, onları dinlendirdi arkadaşları. Ve kimisi odun topladı, işte kimisi ateş yaktı, kimisi yemek yapıyordu. Peygamberimiz de kalktı, odun toplayanlarla çalışırdı. O da aldı toplu. Aman efendim biz yaparız dediler. Hayır, bir şekilde ben de size yardımcı olmam lazım dedi. Hatta bir defasında böyle oruçlular oturuyor, onun yerine diğer kardeşleri bu tür hizmetleri görüyordu. Peygamberimiz baktı baktı ve dedi ki, bugün oruç tutmayanlar oruç tutanları sevapta geçti dedi. Çünkü hizmet. Değerli kardeşlerim, bir kaidedir.
Menfaati sadece kendisinde kalan iş ve ibadetler ile menfaati hem kendisinde kalan hem de başkalarını faydalandıran işler hangisi daha çok faziletli ve sevaplıdır? Başkalarına da faydalı olan, hayrı dokunan işler daha faydalıdır. Mesela insan oruç tutar, sevabı kendinedir. Namaz kılar, sevabı kendinedir. Ama böyle bir yerde arkadaşlarına hizmet eder, yemeklerini yapar, bulaşıklarını yapar, suyunu getirir, işte odun toplar, ateşini yakar. Bu hem kendi faydasına hem de arkadaşlarının faydasınadır. Sevabı daha fazladır. Neden ilmin sevabı en fazladır? Çünkü ilim sadece kendinde kalmaz. İnsan öğrenir, başkalarına da öğretir. Başkalarına da anlatır. Başkalarına da hayrı gösterir. Dolayısıyla başkalarına da geçişli olduğu için daha faziletlidir. Eskiler lazım ve müteaddi kelimeleriyle bunu izah ederlerdi. Lazım kendinde kalan, müteaddi başkasına da hayrı geçen, geçişli olanlar daima hayırlıdır. O yüzden hizmet etmekliğimiz lazım gelir. Sofra adabına uygun kurulması lazım. Sonunda toplama ve temizleme hususunda kardeşler olarak birbirlerimize yardımcı olmamız lazım. Her halükarda hamd etmeyi, şükretmeyi, sabretmeyi unutmamamız lazım değerli kardeşlerim. Ne sofra ortada bırakılmalı, ne yemekler, bulaşıklar gelişi güzel atılmalı. Hepsi vaktinde, saatinde pırıl pırıl temizliği yapılmalıdır. Hiç şüphesiz değerli kardeşlerim, ev içerisinde en önemli konulardan bir tanesi ya da mekanlardan bir tanesi tuvaletler, banyolar, lavabolar, varsa küvetlerdir yani. Bunların bir kere maddesi güzel olması lazım, temizliğine kolaylık olduğu için. Yani fayans, karo vesaire. Banyoda misafir için bulundurulan havluları ayrı tutmamız lazım. Misafirin kullandığını kendimiz kullanmamamız lazım veya misafire temiz kullanılmamış havlular çıkartmamız lazım. Değerli kardeşlerim, tuvaletler temizliğine çok titizlik gösterilmesi gereken yerlerdir. Lavabo da öyle. Orada her zaman kullanıyoruz, abdest alıyoruz, ellerimizi yıkıyoruz, dişlerimizi fırçalıyoruz. Bırakıp giderken orayı tertemiz bırakmamız lazım.
Evin içinin temiz tutulması gerektiği gibi değerli kardeşlerim, kapımızın önünü de temizlememiz lazım. Temiz bırakmamız lazım. Yani herkes kapısının önünü temizlese sokaklar tertemiz olur demiş birisi. Ev yeterli ve dayanıklı olması lazım. Eşyamızı da evin içerisinde barındırmamız lazım. Fazla gelen eşyamızı kapının önünde ya da işte başkalarını rahatsız edecek bir şekilde bırakmak hoş değil. Uyurken evin içerisinde ateş varsa söndürmeli, gaz ocakları kapatılmalı, suların, yemeklerin üstü örtülmelidir. Bir de değerli kardeşlerim, evin dışında daha evvel bir sohbetimizde işlemiştik bunu. İnsanların gelip geçeceği yerlere pek oturmamak iyi olur. Yani insanların geçip geçeceği sokaklarda oturmak, gelene bakmak, gidene bakmak hem kendi kalbini meşgul eder hem de hoş bir şey değildir. Peygamberimiz sokaklarda oturmayı hoş görmediğini söyleyince demişler ki ya Resulallah, biz buna biraz da mecburuz, ticaret yapıyoruz, işte alıp satıyoruz filan. Burada oturmamız gerekiyor. O zaman hakkını verin diyor. Hakkı nedir? İşte selam verenlerin selamını alın. Gözlerinizi muhafaza edin, harama bakmayın. Dillerinizi muhafaza edin. Yani meşru olan davranışlarda bulunun diyor. Evimizin önünü de çarşı pazarın, şehrin görüntüsünü kirletecek hususlardan da kaçmak lazım. Yani kimseyi rahatsız etmemek lazım. İnsanlara eziyet vermek vebaldır. İnsanlara eziyet veren bir şeyi de kaldırmak ve gidermek sevaptır. Peygamberimiz iman 60 küsür, bazen 70 küsür şubedir. En başı la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyor. Ve imatetül eza anit tarik sadaka buyurmuş. Yani yolda eziyet veren bir taş olur, bir çöp olur, herhangi bir şeyi kaldırıp bir kenara koymak ve insanlara eziyet verecek o şeyi gidermek de bir sadakadır. Yani imanın şubelerinden bir tanesidir. Müslümanlar bunlara dikkat ederler. Değerli kardeşlerim, bazı şeyler vardır ki anlatmaya da gelmez. İnsan ferasetli bir bakışla, dikkatli bir bakışla bu benim üstüme düşen bir vazifedir ve hemen onu yerine getirir. Dolayısıyla bizim saymadığımız, sayamadığımız, aklımıza gelmeyen, kitaplarda okuyup notunu almadığımız birçok konular olur.
Allah Celle Celaluhu temiz kalbe onu ilham eder. Dolayısıyla şunu söyleyelim. Bir yerde yapılması lazım gelen bir işi gördüğümüzde onu ben yapmalı, bunun sevabını ben almalıyım demeli, başkasını beklememeli, başkasını buyurmamalıyız. Başkası gelip yapsın dememeliyiz. Ama şu da var. İnsanlar bazı büyük zatlara görülmek ve sevilmek isterler. Mesela onlara hizmet etmek isterler. İşte abdest alıp havlusunu ben tutayım. Bir hoca efendinindir mesela. Bir büyük zat-ı muhteremin. Efendim, öbürü ben tutayım der. Bu gibi hizmetlerin kendiliğinden birkaç kişi tarafından arzu edilerek yapıldığı noktada da İsar, yani cömertliğin üstünde bir güzellik var. O da nedir? İsar neydi? Bir şeye kendisi muhtaçken kardeşini kendisine tercih et. Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasasa. Allah Celle Celaluhu Ensar'ı bize överken öyle diyor. Kendileri muhtaç bile olsa kardeşlerini tercih eder, bir yiyecek, aç durur onlara ikram eder, yedirirlerdi diyor. Onun gibi bu tür hizmetlerde de buyur kardeş, sen hizmet et, sen sevabını al diye İsar güzeldir. Yani ben yapayım yerine bu sevabı kardeşim alsın. Dikkat buyurun, o sevabını alır, biz belki daha fazlasını alırız. Çünkü yaptığımız ihlastır. Som, halis Allah rızası vardır. Kardeşlere karşı bir muhabbet vardır, gönül kazanma vardır. İsar sevabı vardır. Velhasıl değerli kardeşlerim, ev, işyeri, meskenler, pansiyon, yurtlar, ortaklaşa yaşadığımız yerler, buraların temizliğini, sağlığını ortaklaşa hep beraber düşünmemiz gerekir. Allah Celle Celaluhu hepimize böyle sağlıklı meskenlerde mutlu yaşamak nasip eylesin. Hoşça kalın. Vesselam.